Bugün Megane dört bagaj su alma problemiyle uğraştık arkadaşlar. Megane dördün bagaj su alma problemleri bunun e, petekleriyle bir de bu stop arkasında iki tane contadan su alma problemi yaşadığımızı gördük. Şimdi bunun petekleri burada kalıyor arkadaşlar. Tamponu topladım. Peteklerin arkasından aynı şekilde onarım yaptım. Ve tekrardan güzelce boyadım ki mastik üstünde boya yapıyoruz ki mastikler tekrardan bozulup üç gün sonra tekrardan su almasın. Bu tamponun ayakları arkadaşlar. Tamponun ayaklarının arka kısımlarındaki iki tane şey var. Bakın şurada. Bunların bozulmasından dolayı bagajın içine su almış. Bu güzelce conta görevini yaptık. Stop arkasından aracı fazla kirletmeden, stoplarını mutoplarını kirletmeden tekrardan şuraya ince bir onarım yaptık. Aynı renkten silikonla. Tekrardan bu tarafa da aynı arkadaşlar. Güzelce silikonlarını çektik. Buraya güzelce bir stop arkasında onarım yaptık. Hani bagajın burasından yapmıyoruz. Hani diyorlar ya stop arkasından onarım yaptım, suyu kestim. Bakın bagajın arkasından onarım yapılmaz. Stopların, peteklerin arkasından onarım yapılmaz. Böyle aracın onarımı yapıldıktan sonra bu şekilde tertemiz müşteriye teslim etmeniz lazım. Bakın peteklerini onardım. Ama bakın tertemiz. Arkasından onardım. Aynı şekilde burada da aynı şekilde sorunlarımız vardı. Sorunlarımızı giderdik. Bu aracımızda hasar yok, kaza yok. Sadece plastik aksamların gevşemesinden dolayı bagaj su alma problemini yaşadık. Bunun da onarımlarını yaptık. Birazdan müşterimize teslim edeceğiz. Bu aracımızı dün onarım yaptık. Bu sabah tekrardan, yani bir gün kalmasının nedeni bu. Bir gün kalıyor. Ertesi gün sabah kalktığımızda bütün mastiklerin kurumuş oluyor. Tekrardan ne yapıyoruz? Bir daha su tutuyoruz. Bir daha test yapıyoruz. Testi başarılı geçerse müşterimize teslim ediyoruz.